Bir bayram arefesinde dul bir kadın, yanında babadan yetim kalmış çocuğu ile birlikte zengin bir hacının dükkanına gider. Bildiğiniz gibi bu çocuğun babası savaşta şehit düştü. Yarın da bayram, evde yiyeceğimiz olmadığı gibi çocuğun giyeceği de yok. Allah rızası için biraz yardım, diyerek utana sıkıla dilenir. Zengin hacı, fakir kadına yardım etmez. Hatta bıktım sizden, sizin için mi çalışıyorum, diyerek fakir kadıncağızı azarlar ve kovar. Hacının bu sert çıkışı üzerine kadıncağız ağlayarak dükkandan çıkar. O anda hacının dükkanının karşısındaki gayrimüslim dükkan sahibi, kadıncağızın halini anlar ve yanına giderek, "Bacım, hacı neden bağırdı?" diye sorar. Kadıncağız gayrimüslim dükkan sahibine hacıyı şikayet etmek yerine, "O benim büyüğümdür, döver de kovar da bizim aramızda," diye cevap verir. Bu cevap üzerine gayrimüslim adam, "Bacım, ben de insanım, rahmetli kocanı tanırdım, iyi bir insandı. Bana çok faydası dokunmuştu. Dükkanıma gel, istediğini al. Benden aldıklarını sadaka değil, rahmetli kocanın bana olan iyiliklerinin karşılığı olarak kabul et," diyerek kadıncağızı ikna eder. Gayrimüslim adam, dul kadıncağıza ve babadan yetim çocuğuna en güzel ve en pahalı bayramlıklarını verir. Kadıncağız da bu iyilik karşısında gayrimüslim adama, "Allah sana iman nasip etsin, sen bizi bu dar günümüzde ve mübarek bayram arefesinde giydirdiğin gibi Cenab-ı Allah da sana cennette köşkler versin," diyerek dua eder. Yetim çocuk da annesinin bu güzel duasına içten bir amin der. Dul ve yetimi dükkanından kovan Hacı Efendi ise o gece bir rüya görür. Rüyasında kıyamet kopmuş ve kendisi cennete girmiştir. Cennette gezerken gayet güzel, gözleri kamaştıran bir köşk görür. Köşkün kapısında kendi isminin yazılı olduğunu fark eder ve "Demek ki burası bana ait" diyerek köşkün kapısından içeri girmek ister. Fakat kapıda duran bekçi melekler, "Buraya giremezsin" derler. Hacı Efendi, "Bu köşk benim değil mi?" diye sorar. Bekçi melekler, "Düne kadar senindi ama maalesef dün senden alınıp başkasına devredildi" derler. Hacı Efendi neye uğradığını şaşırır, büyük bir telaşla uykudan uyanır. "Dün garibanlara iyilik etmemekle büyük hata ettim" diyerek pişman olur. Sabah olunca doğruca gayrimüslim adamın dükkanına gider. "Efendi, dünkü dul kadın ve yetim çocuğa kaç altın değerinde elbise verdin?" diye sorar. Adam, "10 altın değerinde" der. Hacı Efendi, "Al sana onun 2 katı altın" der. Adam, "Hayır olmaz" diye karşılık verir. Hacı Efendi, "10 katını vereyim" der. Adam yine, "Olmaz" der.
Hacı efendi, 100 katını vereyim, 200 katını vereyim. Sen altın ve gümüşü seven bir kişisin, işte 1000 katını vereyim, der. Bu sözler üzerine adam tebessüm eder. Olmaz hacı efendi, olmaz. O köşk 100 altınla, 1000 altınla satın alınmaz. O, senin gördüğün rüyayı benim de görmem ve iman etmemle kazanıldı der. Allah ameli salih kullarından eylesin inşallah. Bu tarz videoların devamı için yorumlara devam yazarak abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim.